Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doğan. Ee, beni tanıyorsunuz zaten ya. Niye Doğan dedim ki? Gördüğünüz gibi yine bir Hunger Games videosuyla karşınızdayım. Ama bu sefer M C S G'de değilim çünkü bende bir sorun var ve M C S G'ye giremiyorum. Ee, yanlış host diyor, yani bilinmeyen host diyor. Doğru yazıyorum I P falan, kendi sitesinden alıyorum ama nedense öyle bir hata verdi. Çözümünü bilen varsa bana ulaşsın lütfen YouTube'dan falan bir yerden. Ee, onun M C S G'nin videosunu çekmeyi istiyorum çünkü daha güzel bir Hunger Games olur. Bu arada burada chest olmaması imkansız. Hunger Games kurallarına aykırı burada chest olmaması. <clears throat> Uzun zamandır video gelmiyor. Evet, buradaymış. Ee, biliyorum neden gelmiyor. Şu yüzden gelmiyor. Kaan tatilde, ben evdeyim ama benim işlerim o. İkili taktım. Ee, benim işlerim vardı, bayağı yoğundum. Zaten biliyorsunuz kanalda bayağı büyük değişiklikler oldu. Ee, yani <clears throat> adımız değişti her şeyden önce. Artık Alienses Rebels Channel'ız. T S F K Gaming yok. Ee, neden Alienses Rebels Channel olduğunuz derseniz de kanala iki yeni kişi eklendi. Bu iki yeni kişiden birisinin adı Yağız, birisininki Ta Atahan. Tahahan değil, Atahan. Ee, <clears throat> Yağız kuzenim oluyor. Atahan Yağız'ın kuzeni oluyor. Öyle bayağı bildiğimiz aile channel'ı gibi bir şey oldu. Yani artık sonuçta temamız belirlendi. Bu güzel bir şey. Yani daha çok e, kooperatif videolar gelecek. Yani ko O P, ko her neyse artık. Ee, <clears throat> videoların sayısında büyük bir artış olması planlanıyor önümüzdeki günlerde. İnşallah ben müsait olursam. Kaan şu an tatilde. Tatilde olduğu için de video çekemiyor. Ya bilgisayar yanında ama internet iğrenç olduğu için o katılamadı mesela Hunger Games'e, katılacaktı ama maalesef. Şunlar niye gelmiyor? Altını kıracağım. <clears throat> Tamam. Hop. Ben herhalde sona kalırım böyle buralarda takılarak. Aa, ağaç evde yaptık, tamamdır. Gayet güzel oldu. Hop. Düşmemem lazım. Aşağı düş.
Tamam. <clears throat> Her neyse, ben biraz daha duyurulardan bahsedeyim. Atahan ve Yağız'ı henüz tanımıyorsunuz. Tanıtacağım. Kendileri, kendileriyle beraber bir video çekeceğiz. Ayrıca e, Atahan'dan da bir vlog hazırlamasını isteyeceğim. Kabul eder mi bilmiyorum. Her neyse. E, onun dışında bir değişiklik yok. Sadece adımız değişti. Artık adımız biliyorsunuz Alienses Rebels Channel A R C. E, ki <clears throat> daha havalı bir ismimiz oldu. T S F K Gaming'e nazaran. Böyle yani. Bu arada videolar gelmediği halde e, subscribe sayımızda inanılmaz bir, anormal bir artış olmuş. Yani üç gün önce falan baktığımda iki yüz elli idi. iki yüz altmışlara çıkmışız. Gerçekten çok iyi bu bizim için. Yani biliyorum şimdi bin abone, iki bin abone değiliz. Öyle böyle bir şey söylemem saçma. iki yüz elliden iki yüz altmışa yükselmiş, ee, artistleniyor falan filan diyebilirsiniz ama e, bizim için iyi bir ilerleme. Çünkü biz hem kanala çok fazla bakamadık. Yani kanalın üstüne düşemedik hem Kaan hem ben. Ki ben elimden geldiği kadar düşmeye çalışıyorum kanalın üstüne. İğrenç bir espri yapardım da neyse, anladınız siz zaten espriyi. <clears throat> Ama dediğim gibi e, kanalın üstüne düşmedik ve düşemedik daha doğrusu. İsteyerek olmadı bu. İşlerimiz vardı, sınavlar vardı vesaire. E, bu yüzden video yüklenmedi ama video yüklenmemesine rağmen bu kadar bir abone artışı olması bizim videolarımızın sevildiği anlamına geliyor ve e, videolarımızın sevilmesi de gerçekten iyi bir şey bence. Hayır, yapma bunu, yapma bunu, nasıl ya? Of. Nasıl ölürüm ya? Orada nasıl öldüm? Lanet olsun valla. Öf be.